Haydi bez de getir. Temiz olsun.
Tamam getir. Tamam.
Yavrum. Kumrem.
Al Mustafa.
Zarifem. Güzel kızım benim.
Baba. Ana.
Söyle, söyle kızım, söyle.
Süla.
Söyle kızım. Acıttırma, acıttırma.
Mustafa.
Alex, iyi misin?
İyiyim. Dede sen iyi misin? Ha?
İyiyim, İyiyim be evlat.
İşte bitti.
Bak bitti kumrum. Bitti. Ya.
Abla. Gel abla.
Ana. Baba.
Söyle, söyle kıymetlim, söyle.
İftira ederler. Yemin ederim iftira ederler ana. İftira.
Bilim kızım, bilim, bilim. Bilim.
Ana.
Söyle kıymetlim, söyle.
Çok utanıyorum. Kimsenin yüzüne bakamaz oldum. Herkes sana ki ben...
Sus. Sus bile söyleme. Ne sanaymış herkes? Ki, kim o herkes? Biz biliz kim o herkes. O herkes hakikate inanmadı, yalanlara inandı. Onlar utansın, yok sen niçin utanasın? O, o paşa oğlu paşa utansın. O yalancı şahitler utansın, utanabilirseler yok sen ne için utanasın? Tebuka bile utanmayacaksın. Biz biliz hakikati.
Biz biliyiz kız kardeşim. Yanındayız.
Biliyiz Zarife.
Hey, hem biz biliz hem yukarıda Allah var, o da bilir. Hey Zarifem, tebuka bile utanmayacaksın, bak sana ne diyeyim. Bile dimdik duracaksın, başını dik tutacaksın. Hem hepimiz de bile yapacağız, öyle mi Ramiz Efendi?
Üle Fatma, üle. Üle değil mi?
Üle. Zarife. O Abdül de bunun hesabını verecek.
Sırası gelince verecek kardeşim.
Harp çıktı derler ana. Doğru mu?
Bir abimiz eksik idi.
Doğru.